Şimdi bu laboratuvarın kalbine geldik.
Kıl, tüy, tükürük, bunların her biri bizim için biyolojik bir bulgudur.
İşte kriminal incelemelerin yapıldığı o merkez. Yıllar geçse de sır cinayetlerin aydınlandığı yer. Belgeli hem de kanıtlı. Tabii bütün DNA'lar çok önemli. Çok kritik bir yerde bu çekimi yaptık. Örneğin cinayet mahallinden toplanan bütün deliller, saç, deri, kıl, kan, bütün örnekler işte bu bulgu poşetinin içerisine yerleştiriliyor soruşturma birimleri tarafından ve ardından bu bulgular da işte delil merkezi, yani İstanbul Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı Müdürlüğü'ne getiriliyor. Burada detaylı incelemeler yapılıyor. Hani o tozlu raflardaki dosyalar indiriliyor, ardından çözüme kavuşuyor dediğimiz nokta burası. Peki burada nasıl inceleme yapılıyor? İşte şimdi birazdan bu özel laboratuvara gireceğiz ve çok özel görüntüler paylaşacağız. Şimdi bu laboratuvarın kalbine geldik. Burası bütün delillerin incelendiği nokta. Buraya giren görevliler belirli. O görevlilerin de DNA'ları alındı. Çünkü delillerle kendi DNA'larının karışmaması gerekiyor. Bu koridora DNA örneği vermeyen hiçbir görevli giremiyor. Tabii bütün DNA'lar çok önemli. Çok kritik bir yerde bu çekimi yaptık. Dolayısıyla da gelen delillerle bizim DNA'mızın karışmaması adına benden bir örnek almaları gerekiyor ve kameraman arkadaşım da şimdi onu alıyorlar. Suça karışmış silahlar özel odalarda masaların üzerinde. Suçlulara ait yeni gelen bulgular hassaslıkla açılıyor ve her eşya, her toz zerreciği çok kıymetli. Çünkü hepsinden DNA örneği çıkabilir. Bulgu ilk başta incelenmek üzere buraya geliyor. Numune alma odası. Bakın içeri geliyor. Tabii buradaki görevliler o bulguyu inceleyecekleri zaman güvenlik kameraları tarafından kontrol de ediliyor aynı zamanda. İşte o bulgular ilk olarak bu masaya koyuluyor ve numune alma işlemi yapılıyor. Ve ardından da çalışmalar başlıyor.
Vücudun ürettiği her türlü bulgu üzerinde delil olarak kabul ediyoruz. Kıl, tüy, tükürük, bunların her biri bizim için biyolojik bir bulgudur. Bunların her biri bizim için önemlidir, kıymetlidir. Boğuşma esnasında tırnak arasına bulaşan deri parçacıklarından tutun, hiç önemsemediğiniz bir tüy, kıl parçası dahi bizim için burada kıymetlidir.
Birçok cinayet böyle aydınlandı. Bazen de bir deri parçası, bazen de hiç umulmadık bir toprak parçasından alınan örnekler onları suçlulara ulaştırdı. Suç aleti bu silahla polis iz sürüyor. O silahla balistik su havuzunda yaptığı atışın bir anlamı var.
Yani suç anında yapılan atışı mukayesesi yapılıyor. Suç silahı bu mu değil mi anlamak için. Balistika sisteminin olduğu yerdeyiz. Buranın ne işe yaradığını bir örnekle size anlatacağız. Maganda kurşunları, serseri kurşunlar. Bakın şu anda elimde bir kovan var ve işte kovanın bu yüzündeki yazıları görüyorsunuz. İşte bunun yansıması şu anda burada. Olay yerinde işte bu boş kovanlar bulunuyor. Tabi silah bulunamadığı için bu boş kovanlar bulunduktan sonra buradaki sisteme yükleniyor. Ardından silah bulunduğu zaman da onun içerisindeki boş kovanla olay yerindeki boş kovan eşleşiyor mu eşleşmiyor mu işte bunun incelemesi yapılıyor.
Kriminal Daire Başkanlığımız ve TÜBİTAK'ın ortak çalışmasıyla üretilen tamamıyla yerli ve milli bir sistemdir. Laboratuvar arşivinde bulunan tüm kovanların bu sisteme yüklenmesi ve daha sonrasında gelen suça karışmış kovanların da akabinde sisteme yüklenerek bunlar arasında bir tarama yaparak hangi kovanın hangi silahtan veya bize gelen bir kovanın daha önce bir başka olayla örtüşüp örtüşmediğini tespit etmemizde bize çok büyük kolaylık sağlamakta.
Emniyet Genel Müdürlüğü deneyimli uzmanlar yetiştirmede çok başarılı. İşte teknoloji bu insan gücüyle birleşince sonuca gidiliyor. Suçlulara ulaşma, gerçekleri ortaya çıkarma zincirinde kriminal laboratuvar bu yüzden çok önemli ve tüm görevliler gece gündüz demeden iz bulmak için çalışıyor.